Ben Kayra.
Annem geldiler.
Bugün P U B G Mobile'in ilk bölümüne hoş geldiniz.
Konya. Ay annem Konya'da da. Kardeşim yanına kalmaya gitti geçen sene.
Bugün sadece ambar atacağız ama ilerleyen zamanlarda isterseniz e, Livik de atabiliriz.
Geldi de dört tane kızı burada. Evet. Ayrı kalsa dedim. He.
Bir hafta kalsa bir ay olur, ikişer hafta kalsa iki ay olur.
Evet. Dur öyle ne çok kalmaz. Yok ikişer gün kalsam bir olmuştur Allah emanet olun.
Öyle mi? Aleykümselam. Sağ olun.
Sistemi olabilir miyim?
Tamam.
Allah. Oh be. Hmm. Çık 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 çık. Burada birisi var. Ya. Hadi bismillah. La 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 la. Ah öldüm. Arkadaşlar bugün neredeyse ilk P U B G oynayışım, yani neredeyse. Ondan kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Ben ben bitti. Yani kusura bakmayın, şu an neredeyse ilk P U B G oynayışım. Hiç kimseyi göremiyorum. Burada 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 burada. Azıcık şunu attım. Burada arkadaşlar sadece bir maç oynayacağız, haberiniz olsun. Ya hiç leş alamadım. Kusura bakmayın da bugün ilk P U B G oynayışım neredeyse. Arkalama. Şunu şuraya al. Şunu kapat. Şunu yeniden şuraya al, tamam. Ya. Ya bir dur. Bir durun. Göster kendini. Ben silah çektiğim zaman göstersin değil mi? Ateş! Aldım.
Çok arada kaldım. Ya abi oradan. Çekilsene oğlum. Çekilmedi, kaldım arada. Bomba geliyor. Göster. Kulağım çınlıyor. Kulağım çınlıyor. Birisi benim arkamdan konuşuyor. Şurada birisi mi var? Ya. Ya bir çok çok kötü oynuyorum. Alamadım. Şurada birisi var. Ya bir ne ara geliyorsunuz?
Kayra benim sana şu koyarım.
Anne. Baba.
Hadi Serdar, saat ikiden geçiyor, saat beşe geliyor. Beşe yirmi var, kalk artık.
Bomba geliyor.
İkindi inmiş olsak sıkıntı değil de.
Neredesin? Ya şunun, şunun mermisi bitiyor. Scarlet'in. Scar ama. Tabancayla yapacağım bir iş. Ya göremiyorum. İkileş. Çok kötü. İkileş çok kötü. Çok arkadaşlar. Aha kazandık. Ha ben kazanamamışım en çok. on yedi leş nasıl aradın? En düşük leşi ben almışım maalesef.
Aa, güzel. İptal. Kapat. Şunu şuraya al bir. Arkadaşlar ve videonun da sonuna geldik. Ee, bana istek atanlar hemen şuradan beni istek atabilirler. Adım altmış sekiz Kayra altmış sekiz. Evet, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bir durun ya.